Evet, herkese merhabalar. Çok soğuk, çok rüzgarlı bir gün. Körfez'de sahile birinci bina pozisyondayız. Dükkan üstü birinci kat 2+1 dairemizin tanıtımını yapacağım sizlere bu videomuzda. Gerçekten Samsun'un, Atakum'un en güzel, en nezih semtlerinden bir tanesindeyiz. Körfez sahildeyiz. 2+1 dairemiz 93 metrekare net kullanım alanı sunuyor. Binamızın içinden, girişinden içeri doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Çok keyifli, çok güzel bir daire. 3-4 yaşında. Hemen şöyle sizlere sahile ne kadar yakın olduğumuzu da bir göstermek istiyorum. İşte sahilimiz burası. Dairenin kapı girişi vesairesi yani çok lüks, çok güzel. İnşallah bu daire bu videoyu izleyen takipçilerimizden, abonelerimizden birine nasip olur diyorum. Şöyle bir girişte holümüz var, asansörümüz var. Şöyle merdivenlerle de çıkabiliriz. Şöyle giriş holümüzü de şıklığını sizlere göstermek istiyorum. Tüm detayları mümkün olabildiğince, dilim döndüğünce sizlere göstermek, aktarmak istiyorum bu videomuzda. Siz sormadan hemen ben söyleyeyim. Dairemizin fiyatı 4.800.000 lira. İlan fiyatımız var. 2+1 daire. Körfez'de sahile birinci bina. Hemen altımızda çok güzel, çok şık bir spor salonumuz var. Salon mutfak birleşik. Sinop Samsun Karayolu, Atatürk Bulvarı. Hemen arkamızda ise Atakum sahili var.
Kapımızı kapattığımız andan itibaren içeriye hiçbir şekilde yol sesi, yol gürültüsü gelmiyor. Burada lokasyona da uygun olarak gerçekten birinci sınıf malzeme kullanılmış. Burada ortak bir salon mutfak alanı var. Şöyle tüm ışıkları da açmak istiyorum. Ortak alanımız L şeklinde, çok geniş. Açık bir mutfağımız var. Mutfakta yeterli olabilecek ölçüde ve miktarda dolaplarımız var. Şöyle mat lake dolaplar sizlere de göstermek istiyorum. Dolaplarımızın derinliğini vesaireyi. Dairede ankastreler var. Yani fırın, davlumbaz. Şöyle gösterelim ikinci alanımızı. Ve entegre bir buzdolabımız da var burada. Dairenin en güzel özelliklerinden bir tanesi. Burayı da sizlere göstermek istiyorum. Hemen alt bölümde de soğutucu bölümümüz var. Daire yerden ısıtma. Burada Bosch marka bir fırınımız da mevcut. Dairede kullanılan ankastre, mobilya, laminat, kapı, parke, spotay, gerçekten her şey çok şık. Birinci sınıf malzemeden üretilmiş. Lokasyonumuz çok iyi. Binamızın katı gerçekten güzel. Burada hemen şöyle girişimizi gösterdikten sonra şöyle bir vestiyer alanımız da var. Burayı da net bir şekilde göstermek istiyorum sizlere. Ufak ufak tanıtarak dairemizin tüm özelliklerini bu videoda sizlere anlatıyor olacağım. Fakat sizler de videolarımızı beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Sizlerin desteğinizle gerçekten burada geniş, kalabalık, büyük bir aile oluyoruz. 2000 aboneyi aştık. İzlenme sayılarımız çok güzel. Lütfen fırsat portföyler için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızla bize destek olmayı unutmayın. Gerçekten bir otel kalitesinde, 5 yıldızlı bir otel kalitesinde çok şık dekore edilmiş bir banyomuz var. Şöyle birinci odamızla devam etmek istiyorum. Kapıların da şıklığını sizlere göstermek isterim. Ve ikinci odamıza geçiyoruz. Yatak odamıza. Yol sesi geliyor olabilir. Bunun nedeni daire havalansın diye camları açtık. Şöyle camları kapattığımız zaman sessizliği siz de fark edebilirsiniz. Camımızı açarsak tabii ki sesi almaya başlıyoruz. Camlar kapalı olduğu takdirde asla hiçbir şekilde daire dışarıdaki gürültüyü içeriye almıyor. Genel olarak bu şekilde çok şık bir daire. 4.800.000 lira bu dairede fiyatımız var. Ciddi alıcılar için tabii ki her zaman pazarlık payımız mevcut. Portföyümüzdeki daireler için. Lokasyonu itibariyle, konumu itibariyle, sunduğu özellikleri itibariyle gerçekten doğru bir fiyattan ilana çıktığımız bir konut burası. Yazın bu fiyatlara buraları alabilmenizin hiçbir şekilde mümkünatı yok. Eğer böyle yazlık amaçlı, özellikle bizi yurt dışından takip eden seyircilerimiz için, izleyicilerimiz için söylüyorum. Böyle ben Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan geldiğim zaman Atakum sahilinde gerçekten hayatın bir ayda olsa tadını çıkartabileceğim bir daire arıyorum derseniz bu daire tam size göre, kesinlikle kaçırmayın. %100 tavsiye ediyorum. Aşağıda telefon numaralarım var. Tüm detaylar için beni arayabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yavaş yavaş aşağıda kapanışımızı gerçekleştirelim. Tekrardan teşekkürler.